on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. İstanbul'dan yola çıkan Bandırma vapuru Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını Anadolu'ya götürüyordu. İngilizler vapuru durdurdu. Arama yapmak istediğinde Mustafa Kemal buyurun arayın dedi. Arkadaşlar itiraz edince karışmayın. Onlar bizi silah götürüyor, mermi götürüyor, top götürüyor, tüfek götürüyor zannediyor. Ama bilmiyorlar ki biz Anadolu'ya iman götürüyoruz, inanç götürüyoruz, cesaret götürüyoruz, kurtuluş götürüyoruz, özgürlük götürüyoruz diyerek on dokuz Mayıs sabahı Samsun'dan bir güneş gibi doğdu. on dokuz Mayıs'ta yanan meşale Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları canlarıyla, kanlarıyla bu güzel ülkeyi bizlere hediye ettiler. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları. on dokuz Mayıs bayramımız kutlu olsun.